Hepinize merhaba arkadaşlar, birlikte ne yapacağız? Sizlere fotoğraf izleyeceğiz. Aslında o da görülüyor ama yine güzel, güzel bir şey yani. Yine de güzel. Yine de o da bizim, yine de o da gibi güzel videolar çekiyor. Yalan söylemiyor. Bir benim kameram niye böyle oldu? Bir benim kameram niye söyle? Odamda çıksaydın da odamda fazla takacak yer yok. Kazmaya başladı bu. Diye kaçarsa. Tamam, kazmadı. Bakın bakın şey kalıyor bakın şurada. Kazıyor diyorum. Kazmıyormuş. Niye? Çünkü ne oluyor? YouTube'un açılması biraz bekletiyor. O yüzden ben de sandım ki tablet veren domuz. Domuz. Bakın tüm güzel kımıltıyor bunun sayesinde. Yine de bir like beklerim yalnız ha. Diğerleri şöyle değişik videolar ama onu başka uygulama. Bu başka. Sans. Sans sen var. Bunu isteyenler bilir. Çok ünlü bir YouTuber. O kadar küfür söylüyor ki. Oha. Küfür söylüyor ama ben küfür söylemiyorum. Niye? Çünkü biz güzel bir YouTuber'ız değil mi? Zaten bu yeni videoda öğretmiş olayım. Biz asla küfür söylemeyiz ama zaten küfürlü videolarımız oluyor. Bu dondu. Tablet bu sefer gerçek dondu. Ama ben donmadım. Şaka yaptım, tabii ki de donmadım. Sadece şöyle dondum. Oh yeah. Kok. Selam bebeğim, bana kok. Ya farkındasınız değil mi? Tamam. Ama kız şuraya saklandı. Ulan gelemiyorsun lan. Koş. Ustam benim arkamda.
Ustam ne oluyor? Zaten uzattın beni mi? Bak kız bayağı bir uzakta. Tipe bak. Telefonun sası video bakın. Telefonun sası az. Benim telefonum ve tabletim var. Telefonumda da ünlü bir YouTube kanalım var ama kimse like atmıyor. Aga, kaç tane video çektim ben YouTube kanalına biliyor musunuz? Ama diğer videolarım başka bir uygulamada. Bu da başka bir uygulamada. Acımıyor, acımıyor. Acımıyor değil böyle. Acımıyor lan. Acımıyor diyor ki dolmuyor anlama. Bekleyin yazıyor. Sanki internet durdurmuş. Bunun çok saçma bir girişi var. Ama şimdi 2000 like alıyor lan. Biz de bir 300 bin like alırız diyeyim. Alırım lan.
Busenas, BTC Türk'te Bitcoin alıp satmak ne kadar kolay.
Ben zaten bir donma vakit değil mi? Daha demin
İşte bu kadar kolay. Siz de BTC Türk uygulamasını indirip üye olun. Kolayca Bitcoin alıp satmaya başlayın.
Like attım bak. Like atmışım bu gerizekalı video. Tamam bastım.
Oluyor?
Bastım.
Nereye gitti bu?
Biraz iyi bir izleyin.
Lan götüm kurudu
Of. Çekiyorum chat. Oğlum ne oldu lan buna?
lan bu işi. Yo, para almıyorum ben. Ne demek para almıyorum? Yo.
İlk pazar.
Hey, atletsiz YouTuber'ınız geldi.
Durmuş Tamam ye.
Samimiyet.
Yüzüme.
Bugün sizlerle birlikte Baby in the Yellow isimli bir oyun oynamıştık. Hatırlıyor musunuz? Hatırlıyorsunuz tabii ki ya. Gece 3'te sakın bu bebeğe bakmayın. Baby in the Yellow hashtag siz istediniz isimli bir videomuz vardı.
İlk bölümünde ne diyor?
Ve bu video 1 milyon olmuş bir hafta içinde.
Ben çizen oldu. İşte adamı saklıyordum.
30 Mart'ta ne bir haftası lan 20 gün içinde.
Şimdi ne çizen oğlum sen?
Bunun ikincisini istemişsiniz.
Ben bebeğim.
Biz de onu yapıyoruz.
Demek ki sen bana bakıyorum ama sen çizin yalı olmuş.
Bugün Baby in the Yellow'un ikincisini oynuyoruz ve bizim bebeğimizin Turgutlu Chucky'nin artık neyse kız kardeşini oynuyoruz.
Böyle diyor. Ne çizin oğlum ya? Çünkü çıkmazsa o zaman nerede?
Yani Barbie'yi oynuyoruz. 1 bin like gelmiş önceki videoya, bu videoda 41 bin atarsanız sevinirim.
Şimdi o zaman söyleyeyim. Ne çizin oğlum sen?
Bu videoda umarım 41 bin like gelir. Videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum.
Bir de yok.
Amanın anı.
Biraz çok komik.
Sen kimsin? Ananın. Dur telefon çalıyor bir dakika. Ne oluyor lan?
Ananın sen ilk başta ananın şey deyip babanın şey.
Neyse birkaç saatine dışarıda olacağım. Beybelerimize bakmayı unutma. Seni seviyorum. Bay bay.
Bye bye.
Ablacım sen kimsin ya? Duydun mu lan karıyı? Karı mı? Aa biraz ayıp olmuyor mu ya? Aa resmen ayıp. Sen kimsin? Geçen bir kardeşine bakıyordum. Nerede o ya? Esas sen kimsin öç? Ne işin var lan bizim evde? Kimsin oğlum sen? Kimsin kimse?
Sen kimsin kimsin?
Ben atletsiz YouTuber'ım.
YouTuber.
Oğlum manyak mısın? Götün dolar. Çocuğun olmaz lan. Çocuğum olmaz.
Çocuğun mu olma?
Ne demek lan o? Oğlum ötmez lan bülbül.
Evet.
Aa yazık sana. Genç adamsın. Giy üstüne bir şey. <laughs> Giymek istemiyorum. Ama ben böyle rahatsız oluyorum.
Aynı ben de.
Tahrik oluyorum şu an. Lütfen üstüne bir şey giyer misin? Ya.
60 çeşitli olmuş ki. Tamam niye? Ben de 60'tım.
Oğlum manyak mısın?
Arkadaşlar abicim atletim var.
Bir tişört giyse olurdu, ruh hastası. Abla lütfen bir daha öyle yapma, korktum ya.
Acaba
Abla mı? Sevdiğim kız bana abi deyince abla deme lazım olur.
tatil pijamayı çıkardım, uykulu pijamayı da giyeceğim yalnız.
Ama böyle bunaldım. Oğlum ben sana mont giy demedim ki, git çıkar şu üstünü sığır. Çıkarayım mı gerçekten? Ama bir daha öyle bağırmayacaksın değil mi? Ya çıkar ananı atlarım şimdi senin.
Anla.
Böyle durayım ya, hava sıcak duruyor.
Spiderman, Spiderman.
Tamam böyle durayım, sıkıntı yok.
Ananı atladım Spiderman.
Tamam dur, Allah belanı versin ya. E sen kimsin?
Böyle.
Ben bakıcınım, ailem beni sana bakmam için tuttu. Önce kardeşine bakmıştım, Chucky'ye. Senin adın ne? Benim adım Barbie. Ama arkadaşlarım bana başını yesin kardeş diyor. O ne demek lan? Birileri bir şeyin başını yiyor, o yüzden tam emin değilim ben de. Afiyet olsun. <laughs> Senin bir kardeşin vardı, sarı sarı böyle bir şey, yavşan tekiydi. Lan ne oğlum, dur 2 dakika, hemen niye üstünü giyiyor savunma mekanizması gibi? Allah'ın delisi ya. Git bana maske bul.
Yapacağın Allah'ın delisi.
Maske mi? Hayırdır? Virüs var oğlum, salak mısın? Korunmamız lazım.
Acaba kulaklık mı taksak yoksa kulaklık mı?
Maske takın, götünüze hakim olun. Sen evdesin ama evde bulaşmaz ki. Sen bir virüssün, sen bulaşırsın bana. Bana hakaret mi ediyorsun ablacığım? Bak gerçekten ayıp oluyor. Kardeşinden sonra gerçekten ayıp oluyor. Lan oğlum o benim ikizim. İkizimle birleşir, götümde torpil patlatırım seni. Çiu. Değişik bir fantezi, saygı duyarım. Maske bul bana. Tamam ablacığım, pardon ablacığım, götünü yerim ablacığım. Yeme götümü. Bırak götümü. Götümden uzak dur. Pardon ablacığım, uzak durayım ablacığım, götünü yemem ablacığım. Mal. Maskeyi nereden bulacağım lan ben? Ya geçen bir buzdolabınız bozuldu, tamir ettiniz mi onu? Ha? Aa, tamir edilmiş. Lan kapat abi, boşa masraf yapma. Bizimkilere giriyor sonra benden biliyorlar. Nasıl senden biliyorlar ya? Ya geçen dolabı öldürdüm, cesetleri koydum. Ne? Şaka lan şaka, gül diye. <laughs> Memati misin lan sen?
Bu rakamların kulaklık değil mi?
O kim lan? Memati, Kurtlar Vadisi, Pusu, Usta. Hani?
Gördünüz değil mi? Çünkü çok hızlı geçti.
Tanımıyor musun? He, Bamyalı biz yani. Yok Bamyalı değil, daha büyük bir abimiz ama şimdi çok şey yapmayalım o konu. O onun konusu, o bizi ilgilendirmiyor o kadar. O zaman Memati yerine koyabilirsin.
Kulaklık.
Sen kimsin Memati'nin yerinde olacaksın lan lollipop? Ha? Bak, bak tek ayağımı kaldırdım, her an işerim.
Bu kulaklık.
Bırak lan beni yere. Abi üzerinde uyarım seni.
<laughs>
Memati abimize saygılı olacaksın. Anladın mı? Aaaa! Rüyana bamya sokayım da görsen. Ne? Ne dedin sen? Ne dedin? La git maske bul ne? Ne biçim adamsın ya? Bırak beni, Allah Allah. Bırakıyorum. La oğlum yerime bıraksana, böyle kaldım mumya bebek gibi. Ellerime bak. Yeah, burada kal. Senin ağzına sıçacağım. Lan ne güzel mazlum mazlum bakıyor beni diye. Birazdan ağzına sıçacak by the way. Nerede lan bunun maskesi? Masken nerede?
Azınız.
Ananın. Anamı karıştırma. Donun da var burada. Nerede masken? Sıçacağım bacağına ya. Aa, ne biçim ev burası ya?
Ananı yapasa ananın değil babanızı.
Aa. Aa, ne kadar çirkin bir maske bu demek isterdim ama aslında güzel maske. Al bakayım. Hah. <laughs> Böyle ama Chucky gibi oldun, böyle şey gibi oldun, böyle korku filmlerindeki gibi. Ne sandın yeğenim? Ne oluyor lan, içine ne kaçtı senin? Çıkar şu maskeyi.
Ne yapacak?
Yo vermem. La ver. Bana ne, vermem. Versene oğlum. Vermem. Niye? Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi, vermeyeceğim. Nah al bak, nah. Al. Allah belanı koydu. Verme. Tamam. Sütümü getir bana. Getireyim ablacığım hemen sütünü. Al bakayım ablacığım, al bunu götüne sokarsın.
Kendine sokun.
Tecrübelisin galiba. Oh yeah, come on, yeah.
Niye?
Var.
What? Sen önceki video yapınca oluyordu. Ben yapıcı olmadım şimdi. Hiç hoş olmadı. Muhtemelen olmamıştır. Montajda göreceğim. Olmadığına eminim. Tüh, ağzına sıçayım senin. Ver lan bir burunumu. Al ablacığım al. Al. Ya gülümse bak ya. Maskeyle gülümse. Oğlum sen maskeyle nasıl gülümseyebilirsin ya? Özel maske. Ne özelliği var? Gülümsüyor işte. Mal mısın oğlum? İlkokul terk misin sen? A1 Türkçe. Kerim seni. <laughs> Lütfen yapma. <laughs> Lütfen yapma. Ama ayıp değil mi? Hadi o erkekti. Sen altına işeme utanmıyor musun? Oğlum altına işemenin cinsiyeti mi olur lan? He? Chat ne diyor bu chat? Kim bunu chat? <laughs> Pardon kafa vurdum. Kulağına sıçarım seni. Nasıl kulağıma? Şararararı diye. Yani ben fiziksel olarak tarif etmeni istemedim. Neden kulağım yani? O zaman öyle sorsana mal. A1 Türkçe dedik. Bak doğru çıktı. <laughs> Ne? Ne oluyor lan? Amık maymunu anlayacağın dilden konuşsun. Ağzının gevişine Türkçe İngilizce sözlüğü sokayım hemen. Ben sana düzgün okumayı öğreteceğim, yürü.
Sokma lan.
Öğret bana tabii ki.
Arkada da duruşumuz gibi sokmuyordu.
Bana öğret bunları.
Eskiden YouTube'a giriyordu.
Bunlar önemli. Ne biçim koydun lan?
Ama bu televizyonu oradan çıktı.
Lan ama götümü dönüyorum lan.
Artık YouTube'a giremiyor.
Her an tüvek yapabilirim. Ama sen böyle bakarken değiştiremem. Hadi bakmayayım hadi. Hadi. Selamun aleyküm. Amanın hani. Ne oldu lan? Kendine müzisyenin ne işi var lan burada? <laughs> Ne oluyor lan? Ananı.
Öyle işte. Şimdi şöyle dönüp kendisi yok fırça. Bu bir şey.
What the fuck? Her an ESC'ye basabilirim, basmamalıyım. ESC'ye bastığımdan oyundan çıkıyor. Ne oluyor oğlum? Bu ne? Lan ne yapıyorsun orada? Spiderman, Spiderman.
Bakın ne köfte.
Anana bir atlarım Spiderman. Lütfen yapma. Ne yapıyorsun lan tavanda manyak? Ben tavanda değilim ki. Ne demek tavanda değilsin? Sen tavandasın. Sen tavandasın. Ben yerdeyim. Ben yerdeyim. Sen yerdesin.
Dur.
Ben tavandayım. Ne diyorsun ama kafamı bulandırdın. Lan bir sus. Ne yapıyorsun tavanda, in aşağı. Manyak, Allah'ın delisi. Nasıl duruyorsun lan orada? La oğlum biz götümüze boşuna mı sıçıyoruz lan? Yapıştırma mı sandın lan sen beni? Götümdeki boku tavana şap diye yapıştırıyorum. Neye? Şap diye. Şap diye şaklamak üzereyim. Neresinden tutup da düzeleyim. Bir de revizyona katıl istersen kodumun malı.
Nasıl büyüttüm?
O şarkı öyle bile değil lan mal. Oğlum ben senin götündeki boku da istiyorum. Ben altında istiyorum. Bu rakun ne? Sen ne yapıyorsun? Ananı. Korktum kardeşim, ne yapıyorsun ya?
İkisini de buraya.
Ya bir evde bebeği tavanda görüyorsun ve hala o evde durmaya devam ediyorsun. Mallık bende bir kere.
İşte ya.
Aynen öyle. Ben seninle konuşmuyorum. Biliyorum ama yine de araya katılıp mal olduğunu bildirmek istedim. Sıcı sıcı. Sen yoksa kız değil de diğerisinden mi kız kılığına mı girdin? Aynen, halamın da bıyığı olsaydı amcamız... Ha işte halanın bıyığından amcanın şeyinden... <laughs>
<laughs> Anam ne diyor oğlum?
Bırakın ne ya? Rakun ne alaka? Tamam ağlama, gel gel gel. Gel bir götünü değiştirelim ya, şuraya koyalım da seni. Lan! <laughs> Kafam. Ben burada değiştirebilir miyim seni? Ananınkini de değiştir lan, ne yapıyorsun deli? Sen bana eziyet ediyorsun, işkence ediyorsun, sen benden daha kötüsün 3. Pardon ablacığım, bir daha olmaz. Yalancı 3.
<laughs> Bebeği sağa sola vurmayı çok seviyorum ya. Ben de senin kafanı koparacağım. Ama hangi kafanı? Yatağa gidelim gel. Uyusun. Aa, odayı pembe yapmışlar. Uyusun da büyüsün ni ni. Tıpış tıpış yürüsün ni ni. Ya oyuncağı da buraya getirecekmişim. Ne biçim oyuncak bu ya?
Oyuncak değil bir kere artık.
La oğlum bu ayıcık değil, ayıcığı istiyor. Ayıcığı istiyor. Ayıcık nerede? Ne ayıcığı? Ha şu. Bunu istiyormuş, pardon. Ya kapat ışığı. Git git, uykum geldi ya. Aa, ellerime bak, manyak gibi duruyorum zaten. İyi geceler. Ya hadi gir git ya. Tın tırın tın tın tırın. Bilgisayarda oyun oyna mı? La kalk git evine git, Allah belanı versin. Ne bilgisayar ne oyunu ya.
O ne la? Aslında benim dilimin olması nasıl söyleyeyim mi? Bakın söyleyeyim. Dilimi su dilimin arasına, damın arasına saklıyorum ve o zaman dişlerim yok oluyor bakın. Gördün mü? Böyle kaplıyorlar işte. Tam kımıldatıp oraya koyunca böyle işte. Saklanan şekerler. Oğlum o bir kere saklanmış değil ki. Bana ondan bir kere yedim. Yok olmadı, çok zorlu. Kapattım. Şey eski değil mi? Ödümü koparttım. Ama birazcık yatan küçük. Birazcık büyüdük ya. Ben de büyümedi la. İlk da büyümüyor zaten. Ben de bakayım da. Ama çok yukarıda ya. Çünkü şurası ararım da.
Daha önce hiçbir YouTuber'ın denemediği.
Ama bilelim.
بسم الله. النهارده ان شاء الله هوريكم طريقه فرد.
Ama çok güzel. Nasıl büyük oldu lan? Kısa değil mi? Nasıl büyüdü o lan?
Daha önce hiçbir YouTuber'ın denemediği, bu videoyu çekmeye cesaret edemediği bir video ile karşınızdayız. Yasaklama sebebi aşırı ekşilikten dolayı o kadar ekşiymiş ki dünyanın en ekşi. Oo. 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 Oğlum dilimin ortası uyuştu. Sonra yemin ediyorum dilim erimiş. Vallahi dilim üstü var kabuk atmış. Yok ben bu yok. Yemin ediyorum kanıyor.
Hepinize merhaba M2 Family, ben Muhammed.
Ben de Musa.
Daha önce hiçbir YouTuber'ın denemediği, bu videoyu çekmeye cesaret edemediği bir video ile karşınızdayız. Bugün yasaklanmış şekerleri inceleyip test edeceğiz. Bu önümüzdeki kutunun içinde yasaklanmış şekerler var.
Bu yasaklanmış şekerler bazı ülkelerde gerçekten de yasaklanmış.
İşte biz bu şekerleri bu videoda yiyeceğiz. Hepsini test edeceğiz teker teker.
Ay.
Umarım bu videoda başımıza bir şey gelmez.
Evet. Eğer olursa oradan 112, 155, polis, ambulans arayabilirsin.
Hepsinin arasına. Evet.
Peki bir şey diyeceğim. Bu şekerleri nasıl buldun? Nereden buldun? Hani bunlar ülkelerde yasaklanmış ya.
Bu kutunun içindeki şekerler bazı ülkelerde yasaklanmamış. Yasaklanmamış ülkelerden sipariş edip getirdim.
Yani bu video için gittin ta elin bilmem hangi memleketinden, ülkesinden.
Evet. Şeker getir. Şekerlerin tadını çok merak ediyorum. Şekerler geldiği andan itibaren bu kutunun içine koydum.
Hayır.
Çünkü dedim ki evden birisi görür, tadına bakar, başına bir iş gelir.
Sonunda dediler ki anam dişimi kanıyor yemeyin Ve taşırı peçete aldılar.
Bizden bilmesinler yani. Neyse bir an önce şekerleri denemeye geçelim. Çünkü ben şekerlerin tadını çok merak ediyorum. Bakalım hepsinin tadı nasılmış ve sizlere de bir an önce göstermek istiyorum.
Sanırım o kadar eskiler ki.
Çok heyecanlıyım. Çünkü şeker benim sevdiğim şeylerden birisi.
Sonunda güzel o kadar eski ki.
Aynen. Ama bakalım inşallah başımıza bir şey gelmez.
Söyle hanım söyle. O kadar çok eskileri yemişler ki bunlar.
Evet, o yüzden şimdiden siz bu videoyu sizlerden güzel böyle 15.000 20.000 like bekliyoruz. Çünkü bu videoyu çeken daha önce hiçbir YouTuber olmadığı için her bir like bize bir alkış.
Ben de 15 bin like bekliyorum. Amazon.
Aynen.
O kadar çok eskimişler ki şekerler.
Bize bir alkış. O halde hemen şekerleri test etmeye geçelim.
Onları yemişler ve en sondakisi de dilinde yüzünden oraya en çok çok eski değil mesela.
Hop geç. Allah'ım ya Rabbim, inşallah başımıza bir iş gelmez. Sıkıntı yaşamayız. Bu saatte ben hastaneye gitmek istemiyorum. İlk şekerimiz toksit şeker.
Sana ne olmuş söyleyeyim mi?
Bu şekerin ilkten sana neden yasaklanmış olduğunu anlatayım mı?
Dişleri kanamış yani öyle.
Aynen.
Dili dayanamamış zaten o kadar eskileri.
Sipariş ettiğine göre elbet bir bildiğim vardır.
Var.
Ya da ağzı falan dayanamamış.
Hepsini teker teker araştırdım. Telefonu not aldım.
Evet.
Telefondan okuyayım istersen.
Oku bakayım.
Şimdi bu toksit şeker neden yasaklanmış biliyor musun? Yasaklama sebebi aşırı ekşilikten dolayı o kadar ekşiymiş ki dünyanın en ekşi şekeri. Şimdi sen ne deneyeceksin?
Ben bilmiyorum, çok
Ben de limonlu deneyeceğim. Bir tane limon nerede limonlu? Limonlu daha ekşi olur. Aynen limon. Deniyorum. Hatta ağzıma iki tane atacağım lan.
Limonlu istiyorum.
Ben yürek yedin galiba.
<laughs> Dur iki tane atacağım.
Zaten bundan alsaydım limonluyu.
O tane tutsak mı? Tutmaya gerek yok bence.
Tutmaya gerek yok. Zaten ağzımızdan atarsak 2 çok ekşi.
Zaten bundan alsaydım olsa olsa limonluyu yer.
3, 2.
Oo.
Oo! İki tanesi var ya, beynime böyle ekşilik veriyor resmen. Ağzından çıkar. <laughs>
Yok ben bu yok. Var ya aşırı şu an çok kötü. Dilimin ortasını uyuşturdu ha. Dilimin ortasını uyuşturdu şu an.
Oo.
Oğlum dilimin ortası uyuştu.
Ben şu an kendi derdime düşmüşüm. <laughs> Ağzından çıkardım lan.
Yok yok.
Limonlu mu bu?
Akşam ben yemiyormuşum.
Bilmiyorum.
Sonra ölürüm diyor.
Limon daha fena bu arada.
Aa, dilimin ortası uyuştu.
Annem öyle.
Sakın bu şekerden iki tane üst üste yemeyin ve de arka arkaya yemeyin.
Tabii ki daha büyüme. Kendi evim valla.
Baksana gözlerim yaşardı ya.
Ama arabayı dedim ya.
Gözlerim yaşardı. Şimdi tatlı bir tat geldi. Sonra yemin ediyorum dilin erimiş. Vallahi dilin üstü var kabuk atmış.
Ama neyse biz sıkıntı yüzünden
O yüzden acıdı.
Bu arada iğrenmeseniz göstereceğim, iğrenirler.
sıkıntılarımın hepsini kestim ya.
Cidden iğrenirler.
<laughs> Elimi kır.
Yemin ediyorum sana dilin üstü kabuk atmış.
Kara kapşan. Bak. Vallahi kara.
Yemin ediyorum kanıyor.
Ben sana ne dedim? Ne dedim?
Allah belanı versin kanıyor.
Bak, acıdığını hissettim. Acıdığını hissettim.
Peçete getirsene, peçete getir.
Dayanamadım.
Peçete getir, peçete. Demek ki asitliymiş harbiden.
O yüzden dayanamadım, çıkardım.
Evet, o asitliymiş demek ki. Sil dilini.
Kanıyor, gördün mü? Görmüş olduğunuz gibi böyle bir kanamış.
Hayır şey, inanmayanlar olacak belki.
Evet. İkinci denemeye hata ettik bence.
Dilimi de göstermek istemedim ki belki iğrenirsin.
Ha, iğrenenler olur aynen.
Alır. Alır mı?
O halde hemen hazırsanız ikinci şekeri test etmeye geçelim. Geç.
Bir şey söyleyeyim, ilk şekerden sonra diğer şekerleri denemeyesim var.
Ama deneyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Kendimizi böyle bir tehlikeye attıysak. İkinci şekerimiz. Klozet şeker.
Ne?
Görmüş olduğunuz gibi böyle bir klozet var. Bu klozetin içine şunu döküyoruz. Bu şekerleri de klozete bandırıyoruz. Emiyoruz.
Ya hayır ya.
<laughs> Biraz pislik bir şeker değil mi?
Evet.
O yüzden yasaklanma nedenini sana hemen anlatıyorum. Küçük çocuklar gerçekle gerçek olmayanı ayırt edemedikleri için bu klozeti görüp şekerden edindiği alışkanlık yüzünden marketten aldığı herhangi bir şekeri klozete batırıp yeme riski olduğundan birçok ülkede yasaklanmış. Yani çocuklarda yanlış bir örnek teşkil ediyor.
Doğru. Anladım. Diyelim ki bu gerçek klozet gibi akla.
Ha, algılıyor onu, sonra batırıyor şekeri, yiyor.
Gidiyor gidiyor gerçek klozet.
Ya olmaz.
Ben şimdi gidip deneyeceğim.
Yok, sen o yaşı geçtin.
O yaşı geçtim.
Aa dur, içinden ne çıktı lan böyle?
I'm gonna pray for good.
Ciddi bizim klozetin içinden böyle şeyler çıkıyor.
Yüzlük çıktı. Ya neyse, boş ver oyuncakları, gel.
Ben şişko oldum.
Aç şekerini aç. Yeşil mi, yeşil mi kırmızı mı?
Ha. Kırmızı. Doğru. Doğruyu seç.
<laughs> Bak şekerler de bu şekil. Bunu buraya koyuyoruz, tamam mı? Kapağını açıyoruz.
Oğlum bunu bir yetişkin açamıyor. Çocuk nasıl açıyor lan?
<laughs> Harbiden ya.
Ben açtım.
A sense of calm that comes from being transported to your umami place. On time, lowest price, or we'll make it right.
Arkamda da yastık var.
Grubhub.
Bakın. Aslan yaslanarak istiyor salonda.
İşte demek ki sen hala çocuksun abi ya. Bak ben bir yetişkinim.
Şuna bak. Bir topmuşsun, yere koysam daha iyiymiş. Üstüne ne yazıyormuş? Candy Flush. Köpüren şeker galiba.
Ne?
Köpürüyor. Böyle beyaz bir şey. Oğlum bu doldurabilecek miyim hepsini? Dur.
Aa tamam.
Böyle beyaz bir şey. Heh, şöyle beyaz bir şey var.
Tamam.
Beyazlık var.
Bandırıyorum.
Bandır bakalım. Bandır.
Böyle biraz şey başka bir şey anımsattı ama.
Oğlum harbiden psikoloji bozan bir şeker lan bu. Klozete şeker batırıp yiyoruz.
Harbiden ha.
Okey mi? Ben de.
O kadar.
Bak tadına. Nasıl?
İçime yapıştı ama. Şöyle yaptım.
Hı. Böyle.
Ben bu tozu bir tabağa döküp de bandırırım.
Harbiden lan.
Ha niye klozet? Doğru diyor.
Neden Yani neden tabak desenli bir şey değil?
İyi ki yasaklanmış.
Böyle tabak desenli bir şey olsa yani toza batırıyoruz ya.
Aynen. Aynen öyle bebek.
Şeker çok tatlı olmuyor. Çok tatlı olmasını bekliyordum. Bu kadar tatlı olmuyor. Ama bir şey diyeyim mi? Ben de hoşuma gitmedi değil ha.
Sardım.
Bir sardı ya.
Ne bileyim benim çocukluğumda hiç böyle şeyler görmedim.
Samet.
Hey abi hiçbir şey görmedim.
Ha mesela anneme şunu diyemedim. Anne klozetli şekere bandırmalı şeker. Yani hiç diyemedim. Falan var. Böyle şeyler yoktu.
Sen bu şekeri olsaydın alır mıydın Musa?
Yok.
Ben de almazdım. Oğlum çok başı bozan bir şey lan.
Gereksiz. Evet.
Ben dedim ki böyle küçük kapta gelseydi, o kabın içine o tozu yeseydin daha güzel de. Bir dizayn.
Çok tatlı bir şey değil ya. Üçüncü şekerimiz. Çocukluğumuzun efsane şekeri.
Ne?
Ama artık piyasada yok. Çünkü birçok zararı varmış. Bir de şeker.
Aa, oğlum ya harbiden hatırladım ha. Böyle ağzımda patır patlıyor.
Evet, ağzıyorsun böyle tozu çat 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 ağzında bir şey patlıyormuş hayat veriyor. Şimdi bu şeker 1990'lı yıllarda uzun bir süreliğine birçok ülkede yasaklanmış. Nedeni ise bu şeker kolayla veya diğer gazlı içmeleri mide yanlar varmış da mide asitinin dengesini bozup mide rahatsızlıklarına yol açıyor.
Ama bizim ülkede yasaklanmadı. Ben onlardan yiyorum. Ama hala çocuğum zaten yetiştirmiyorum.
Lan şu masum şekeri nasıl öyle bir şeyler alet ediyoruz ya?
Ben bundan eskiden çok yiyordum.
Ama yani o iyi ki de yasaklanmış. Deniyoruz.
Ama hala bizim ülkemizde satılıyor.
Az önce bakayım ya. İlk sen denesene.
Cidden mi? Bak ilk şeker seni pert etti.
Evet ya.
Elini getir. Böyle bir rengi var. Böyle küçük küçük taş gibi.
Zaten bilenler biliyor.
1, 2, 3.
Patates gidelim diyecek.
Çok eğlenceli lan. <laughs> Abi ağızda bakalım nasıl patlıyormuş. Keşke öyle kötü şeyler yapmasalardı. Bu şeker de yasaklanmasaydı. Çünkü o kadar eğlenceli ki ağzı böyle çat çut pat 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 bir patlıyor. İnsanın çok hoşuna gidiyor. O halde benim en sevdiğim şekerlerden birisi buydu.
Evet, bir de leblebi tozunu çok seviyorum.